Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, yapacağımız tarif brownie kurabiye, yani ıslak kurabiye. E, bunun için ufak tencereme iki çay bardağı toz şekerimi aldım ve üstüne iki çay bardağı da şöyle aynı bardak ile iki çay bardağı da suyumu ilave ediyorum. Şerbetli bir kurabiye olacak. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu ocağa alacağım. Orta ateşte kaynayacak. Kaynadıktan sonra beş dakika daha kaynatacağım ve e, ocağımın altını kapatıp soğumasını bekleyeceğim. Bayağı bir soğuk, buz gibi bir şerbet olursa daha güzel olur. Evet. Bu soğuduktan sonra da hamurumuzu yapmaya başlayacağız. Şimdi arkadaşlar kasemin içine yüz yirmi beş gram e, margarin koydum. Dilerseniz tereyağı da koyabilirsiniz. Oda sıcaklığında olması gerekiyor. Şimdi bir tane yumurtamı kırdım. Yumurtamı da ilave ettim. Şöyle bir karıştıralım. Bir çay bardağı toz şeker ilave ettim. Mikserle de çırpabilirsiniz ama ses ol, ses olduğu için bu şekilde yapmak istedim. Videoda ses olmasını istedim. Şöyle iyice eziyorum. Şimdi bir çay bardağı da sıvı yağ ilave edeceğim. Sıvı yağımı da ilave ediyorum. Karıştırıyorum arkadaşlar. Eze eze bütün malzemeyi şöyle birbirine iyice yedireceğim. Şimdi bir paket kakao ilave ediyorum.
Zaten yoğuracağım. İyice bütün malzeme birbirine daha iyi karışacak. Şimdi arkadaşlar bunun üstüne un ilave ediyorum. Şöyle bir miktar un ilave ediyorum. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Çok sert bir hamurumuz olmayacak. Kulak memesi yumuşaklığında olacak. Sert olduğu zaman şerbeti çekmez. Onun için e, kulak memesi yumuşaklığında bir hamur tam ideal. Tekrar un ilave ediyorum. Şimdi elde yoğuracağım bundan sonrasını. Hamurumu yoğurdum. Bakın çok güzel bir hamur oldu. Ele yapışmayan harika yumuşak bir hamur oldu. Şimdi fırınımı yüz seksen dereceye ayarladım. Tepsime yağlı kağıt serdim. Ve şöyle şu şekilde arkadaşlar. Cevizden biraz büyük. Çok büyük değil. Şöyle parçalar alıyorum, yuvarlıyorum ve tepsiye diziyorum.
Bu şekilde arkadaşlar. Zaten e, pişerken biraz yayılıyor. Evet arkadaşlar, bütün hamurlarıma şekil verdim. Şimdi önceden ısıtmış olduğum fırınıma vereceğim pişmesi için. Evet arkadaşlar, brownie kurabiyelerimiz oldu. Şimdi şerbetimin içine koyuyorum. Şöyle altına üstüne şerbeti gezdiriyorum ve tepsiye alıyorum. Şerbetim tamamen soğudu. Hamurum da fırından yeni çıktı. Evet, bu şekilde bütün hamurlarımızı şerbetliyoruz. Evet arkadaşlar, kurabiyemiz hazır. Şöyle bakın, üstünü file badem ile süsledim. Hindistan cevizi, fıstık, fındık, istediğiniz her şeyle süsleyebilirsiniz. Şöyle bir de ortadan şöyle kestim. İçini de göstermek istiyorum. Bakın çok güzel, harika bir kurabiye. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.